Herkese merhaba arkadaşlar. İndikatörleri bitirdik. Son konumuz olan price action konusuna geldik. Price action, finansal piyasalarda kullanılan bir terimdir ve bir varlığın fiyat hareketlerini analiz etmeye dayalı bir ticaret yaklaşımını ifade eder. Bu yaklaşım, teknik analiz yöntemlerinden biridir ve temel olarak bir varlığın geçmiş fiyat hareketlerine dayanarak gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmeye çalışır. Fiyat hareketi analizi, grafik desenlerini, fiyat destek ve direnç seviyelerini, trendleri ve diğer fiyat hareketi göstergelerini kullanarak piyasanın psikolojisini ve dinamiklerini anlamaya çalışır. Bu yaklaşımın temel prensibi, fiyat hareketlerinin kendisinin tüm bilgilere sahip olduğu ve bu nedenle fiyat hareketlerini analiz ederek gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin edebileceğimizi varsayar. Fiyat hareketi analizi, birçok tüccar ve yatırımcı tarafından tercih edilen bir yöntemdir. Çünkü sadece fiyat verilerine dayanır ve karmaşık göstergeler veya matematiksel hesaplamalar gerektirmez. Bununla birlikte fiyat hareketi analizi, tecrübe ve anlayışın önemli olduğu bir disiplindir ve başarılı olmak için tüccarların piyasa hareketlerini dikkatle izlemesi ve analiz etmesi gerekir. Price Action'da ilk konumuz Order Block. Order Block, fiyat hareketi analizinde sıkça kullanılan bir terimdir ve genellikle fiyat grafiklerinde belirli bir alanı tanımlar. Bu terim, belirli bir zaman diliminde yüksek hacimli alım veya satım emirlerinin gerçekleştiği ve fiyatlarda önemli bir değişikliğe neden olduğu bir bölgeyi ifade eder. Bir order block, genellikle trend dönüşlerinin veya devam eden trendlerin güçlenmesinin bir işareti olarak görülür. Bu bloklar, tüccarlar ve yatırımcılar için önemli seviyeler olarak kabul edilir ve fiyat hareketlerinin gelecekteki davranışlarını tahmin etmeye yardımcı olabilir. Bir order block, yüksek hacimli alım veya satım emirlerinin gerçekleştiği belirli bir fiyat aralığına işaret eder. Bu bloklar, grafik üzerinde genellikle dikdörtgen veya dikdörtgen benzeri bir alan olarak gösterilir. Tüccarlar, bu order blokları trend dönüşü veya devamı için potansiyel işlem fırsatları olarak kullanabilirler. Ancak order blokları yorumlamak karmaşık olabilir ve tek başına bir gösterge olarak kullanılmamalıdır. Diğer teknik analiz araçları ve fiyat hareketi göstergeleri ile birlikte kullanılarak daha doğru bir analiz yapılabilir. Ayrıca order blokları tanımlamak için belirli bir metodoloji veya kriterler seti olmayabilir. Bu nedenle tüccarlar kendi analizlerine dayanarak bu blokları tanımlarlar. Derse geçelim. Burada bir düşen trendimiz var. Her defasında yeni bir dip yapmış ama burada eski dibin altına inememiş. Bizim burada bu trendin kırılacağını anlamamız gerekiyor. Zaten eski bir dipten alıyor tepkiyi. Trend kırıldıktan sonra eski tepeden istediği tepkiyi alamaz ise, yani alıcılar çok iştahlı olmazsa, order block dediğimiz kısımdan sekiyor.
Peki biz order block'u nasıl bulacağız? Yükselişten hemen önceki kırmızı mum bizim order block'umuz olacaktır. Bakın, burası bizim order block'umuz. Zaten gerçek grafikler ile göstereceğim. Bir de yükselen trendlerin order block'una bakalım. Burada yükselen trendi aşağı doğru kırılmadan önce son bir yükseliş mumu var. İşte bu mum bizim order block'umuz. Trend kırıldıktan sonra buradan sekip düşmesine devam ediyor. Son bir yükseliş mumu var. İşte bu mum bizim order block'umuz. Trend kırıldıktan sonra buradan sekip düşmesine devam ediyor. Şimdi gerçek grafiklerdeki örneklere bakabiliriz. Burada bir düşen trendimiz var. Az önce dediğim gibi eski bir dip yapamamış, sonrasında kırılmış, sonrasında eski tepesini destek haline getirip zaman geçirmiş bir süre. Ancak sonrasında order block'tan sekip yükselişine devam ediyor. Bakın, yükselmeden önceki bu range kısım bizim order block'umuz oluyor. Bu derste bu kadardı, diğer derste görüşmek üzere.